Günaydın sevgili izleyiciler. Bir sağlık programı klasiği olan Çok Yaşa'dan hepinize merhabalar.
Günaydın sevgili izleyiciler. Bugün birbirinden güzel iki konu ve konuğumuz var. İlki ortodonti uzmanı.
Evet, ortodonti uzmanı Doktor Rana Demir bizimle birlikte olacak ve ortodonti ile ilgili bütün yenilikleri konuşacağız.
Diğer konuğumuz Barış Duman, medikal estetik hekimi. Barış Bey de bize kusursuz dolgulardan bahsedecek.
Dolgular elimizi güçlendiren en önemli ajanlarımızdan bir tanesi.
Kesinlikle.
Ve ben de biraz mezoterapiden bahsedeceğim. Cilt yenilemede, ligaman tamirinde yeni kuşak ürünleri anlatacağım sizlere. Orhan Hocam,
Çok güzel. Sen de benden şakak dolgusunu istedin. Çok önemli bir dolgu. Farklı yönleri var. Onları da ben anlatacağım.
evet.
Bu güzel konular için hadi başlayalım diyoruz.
Haydi başlayalım.
Kusursuz dolgunun bize sağladığı bifazik ve monofazik dolguların belli bazı dezavantajlarının avantaja çevrilmesi.
Şeffaf plaklarla yaptığımız tedaviler var. Bunlar görünmeyen ortodontik tedavi olarak bahsediliyor.
Ve mezoterapi tedavileriyle 30'lardan itibaren cildimize yatırım yapmak çok değerli.
Bu şekilde hastanın şakağı da dolduğu zaman daha genç, daha dinamik bir görüntü oluşuyor.
Sevgili izleyiciler, Çok Yaşa devam ediyor ve Çok Yaşa'nın bugün yine iki değerli konuğu var. Vakit kaybetmeden hemen kendilerini tanıtmak istiyorum Orhan Hocam.
Evet.
Ortodonti uzmanı, diş hekimi Rana Demir bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ve medikal estetik hekimi sevgili arkadaşımız Doktor Barış Duman bizimle birlikte. Barış'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
İki önemli konu konuşacağız.
Kesinlikle. Hem gerçekten Barış'ın anlattığı dolgu uygulaması, hem Rana Hanım'ın anlatacağı ortodonti ile ilgili bilgiler. Bugün çok güncel tedaviler ve halkımızın sevdiği, merak ettiği konular. Rana Hocam'dan başlayalım. Hep konuşuluyor ortodonti uzmanı. Nedir bu ortodonti uzmanı? Diğerlerinden farkı nedir? Ve yine bunların yaptığı tedavilerde, yani ortodontinin sizin yaptığınız tedavilerde bir yaş aralığı var mıdır?
Ortodonti diş ve çenelerin yüz ile ve kendi içindeki ilişkilerini inceleyen ana bilim dalıdır. Diş çapraşıklıkları, diş yamuklukları, dişler arasındaki boşluklar, çene darlıkları, çenelerin yüze göre ve birbirlerine göre geride ya da önde olması gibi durumlar hep ortodontinin ilgi alanı içindedir.
Diş estetiği gibi yani o da.
Aynen.
Çok güzel.
Sizin yaşla ilgili sorunuzu anlıyorum. Çünkü biz fakülte yıllarındayken ortodonti hep çocuklara ait bir tedaviymiş gibi algılanırdı.
Evet, sıklıkla öyle diye hatırlıyoruz ama vardır mutlaka.
Şimdi ben hastalarımdan görüyorum.
Gayet ileri yaşta, orta yaşta tellerini takmış gezen bir sürü hasta
Evet, yetişkinlerde de.
Tamam, telli, biz telli anlıyoruz tabii.
var.
<laughs> Gerçekte de yapılıyordur farklı tedavilerde.
Evet. Tabii ki.
Hepsi tel değil.
Yani şöyle, şu anda farklı farklı tedaviler mevcut. Gene standart bildiğimiz dişlere bukkal, yani dış yüzeylerinden takılan tel tedavilerimiz sabit tedaviler olarak geçiyor. Gene şeffaf plaklarla yaptığımız tedaviler var. Bunlar görünmeyen ortodontik tedavi olarak bahsediliyor. Genellikle biz yetişkin hastalarda bu şeffaf plak ortodontisine daha çok kayıyoruz. Yaş olarak da biz genel olarak 7 yaş civarında üst keser dişler sürerken bir ortodontist muayenesi kesinlikle öneriyoruz. Neden? Çapraz kapanışta süren bir keser diş olabilir. Çene darlığı olabilir. Bu gibi durumların erken teşhisinde tedavimiz çok çok daha kolay ve çok çok daha hızlı olabiliyor. 7 yaşında biz hastayı birkaç ay içinde tedavi edebilirken bu durum atıyorum 17-18 yaşına uzadığı zaman çene ameliyatına varan durumlara neden olabiliyor. Çene ameliyatıyla tedavi yapabileceğimiz durumlar oluşabiliyor.
Daha erken dönemde tedaviye başlaması elbette ki daha büyük sorunlardan kurtarıyor gençlerimizi.
Elbette en iyisi. Kesinlikle. Aynen. Ama dediğiniz gibi ilerleyen yaşlarda da artık hani ortodontik tedaviler mevcut. Özellikle bizim için önemli olan diş ve çevre dokularının sağlıklı olması. Dişi çevreleyen kemik dokusunun sağlığı, diş etinin sağlam olması, keza dişlerin gene aynı şekilde sağlam olması bizim için yeterli. 7'den 77'ye her yaşta yapabiliyoruz.
Ben medikal estetikle ilgilenirken yıllar içinde çevremdeki diş hekimi, tanıdığım ortodontist arkadaşlarımdan da çok destek aldım.
Hı hı.
Özellikle çene ve çene kapanışı ile ilgili sorunları beraber yönetmemiz gerektiğini de, değil mi, tecrübelerle öğrendik.
Tabii ki. Bravo.
Estetik için daha sık mı başvuruyorlar size? Yani gülüşüm güzel olsun diye mi geliyorlar?
Hastalarımız %70-80 estetik problemlerle bize başvuruyor. Genelde bu estetik problemle başvuran hastaların muayenelerini yaptığımız zaman kapanışta problemleri olduğunu, bazısının konuşmada sorun yaşadığını, bazısının çiğnemede problem yaşadığını, eklem ağrıları çektiğini biz fark ediyoruz. Geri kalan %30'luk hastada eklem problemi nedeniyle, eklemlerden gelen klik sesi nedeniyle bize başvurmuş oluyor. Çiğnemede, konuşmada problem yaşayan hastalar çok fazla. Örneğin açık kapanışı olan hastalarda alt ve üst dişlerinin birbiriyle tam örtüşmemesi durumuna biz açık kapanış diyoruz. Bu gibi vakalarda hastalarımız S, Ş, F gibi sesleri söylemekte zorluk yaşıyorlar. Tedavi ile bunların biz önüne geçebiliyoruz. Özellikle erken yaşlarda yaptığımızda bazen konuşma terapistleriyle birlikte ilerliyoruz bu konuda. Çocuklarda konuşma konusunda gayet güzel bir şekilde yol kat edebiliyoruz.
Yok. Şimdi
Herhalde parmak emme falan, emzik emme gibi şeyler ondandır daha çok.
Hı hı. Şöyle, parmak emme, emzik emme aslında sizlerin de bildiği gibi çok normal süreçler. Yeni doğanda 2 yaşa kadar biz oldukça normal kabul ediyoruz. Ancak bu durum uzadığı zaman, 4 yaşı geçtiği zaman dişlerde, çenelerde çok büyük problemlere neden olabiliyor.
Uzatırız.
Geri dönüşü, yani geri dönüşü olmayan demeyeyim ama İskeletsel problemleri, üst dişlerin fırlak olmasına, üst çenenin daralmasına, alt çenenin geride kalması gibi problemlere neden olabiliyor. O yüzden 4 yaşı geçen parmak emmeyi biz genelde istemiyoruz. Bu durumda pedagoglarla, çocuk uzmanlarıyla birlikte danışarak, onlarla paslaşarak bu durumun bir an önce sonlandırılmasını istiyoruz. Böyle bir durumu olan hastalarımız varsa profesyonel destek almalarını da tavsiye ediyoruz.
Evet.
Ağzınıza sağlık.
Ortodontiye döneceğiz ama şu son günlerde çok duyduğumuz bir dolgu var.
Evet, Barış'cığıma soracağız onları.
Sevgili Barış bize biraz anlatsın. Kusursuz dolgu. Barış, nedir kusursuz dolgu?
Yani kusursuz dolgu son teknolojilerin de bize sunduğu bir imkan. Çünkü geçmişte bifazik dolgu üretimiyle başlayan, özellikle medikal estetikte yaygınlaşması bifazikten sonraki süreçlerde daha fazla oldu. Çünkü bifaziği ilk başta ortopedi alanında da gördük, kullanıldı. Kayganlaştırma, eklem aralığına enjekte edilerek başlayan bir serüvendir. Hyaluronik asitin macerası. Daha sonrasında belli bazı hacimsel kayıpların yüzdeki veya işte vücuttaki bazı şekillendirme noktalarındaki ihtiyaçlarımızı bazen kemik gibi davranarak, bazen yağ doku gibi davranaraktan hyaluronik asitten faydalandık. Hyaluronik asit bu anlamda bizim vücudumuzda olan bir materyal, biyolojik biyomateryal çünkü. Deri altındaki nemliliği ve bir nebze deri turgorunu da sağlayan bir şey. Çünkü hepimiz de biliriz, ishal olduğumuz zaman çocuklarımızda özellikle deri turgoru kaybolur, deri daha böyle parşömen gibi olur. Evet, sıvı kaybından vücut sıvı oranı düşünce buradaki derinin dolgunluğu da kayboluyor. Yaşla birlikte burada da bir azalma var. Aynı zamanda kolajen ve elastin lifler de azalıyor ve kırışmalar da o nemliliğin kaybolmasıyla ortaya çıkabiliyor. Buradaki deri nemliliğini sağlayan bir materyal. Kendisinin 10 katı kadar suyu tutabiliyor ve bu anlamda bir sünger gibi de davranabiliyor ama biz orada bu yeteneğini çapraz bağlama tekniğiyle hacim verme noktasında da kullanıyoruz. O anlamda kimi bölgelerde kemik gibi davranabilen, kimi bölgelerde yağ doku gibi davranabilen bazı işlemlere kullanıyoruz. Mesela çeneden bahsettik, doktorun da bahsettiği gibi. Bazen çene geriliğinde ve profil dengelemede çeneyi öne çıkartmak gibi noktalarda veya işte bir çene köşesi oluşturma gibi, jawline hattının oluşturulması gibi noktalarda kullanıyoruz. Kusursuz dolgunun bize sağladığı Bifazik ve monofazik dolguların belli bazı dezavantajlarının avantaja çevrilmesi. Bu anlamda bifazik dolguların biraz daha kısa süren ömürlülüğünü veya monofazik dolguların biraz fazla ödem yapma veya su tutma etkisini dengeleyen bir yapıda.
Etkisinin. Şimdi bizi izleyen hekim arkadaşlarımız var, her zaman var.
Evet.
Onlar da bu teknolojileri, yenilikleri, özellikle dolgularla ilgili değişiklikleri öğrenmiş, bilgilenmiş oluyorlar ama bu söylediğin avantajlı olma hali hastaya nasıl yansıyor?
Evet.
Yani sen uyguladığın zaman hastan sana nasıl memnuniyetle dönüyor?
Yani işlem sonrası advers reaksiyonlar dediğimiz özellikle ödem noktasında daha az ödemin olması ve bir akşam telefonlarının çalmaması noktasında doktor arkadaşlarımızın
Çalmaması, evet. En büyük memnuniyet değil mi? Evet.
daha huzurlu bir sürecin geçmesi. Yani çünkü her işlem sonrası ödem beklenen bir şey. Çünkü bizim insanımızın da hep tepki verdiği şey odur. Bir anda şişti falan filan gibi biraz şey yaparlar, yani olay egzajere gibi olur.
Evet.
Bu gibi durumları daha az yaşıyoruz ve dayanıklılık bu anlamda. Yani hem hekim tarafında başarının sağlanması hem hasta tarafında sürdürülebilirliğin ve o noktadaki dolguya olan memnuniyetin artması ve koyduğumuz materyalin o bölgedeki şekillenmesini ve dokuya nüfuz etmesini çok iyi sağlaması açısından bizim elimizi güçlendiriyor. Aynen.
Peki Barış'cığım, yüzün hangi bölgelerine veya başka yerlere yapılıyor mu?
Yani kulak memesine kadar <laughs> diyebilirim.
Her yerde, yüzün her yerinde kullanılabilir.
Özellikle ellerde, dudakta çok kullanıyorum. Şekil verme noktasında, jawline hattında, elmacıkta. Dediğim gibi kulak memesinde bile kullanıyoruz. Çünkü yaşlanma süreçlerinde unutulan bir bölge oluyor bazen.
Doğru.
Ufak detaylarda kalıyor ama oraya bile kullanıyoruz. Dayanıklılık bu anlamda bizim elimizi çok güçlendiriyor. Kusursuz dolgunun bize sağlamış olduğu en önemli avantajlardan birisi. Doku uyumluluğu çok iyidir.
Kusursuz dolguya kısacık dönelim.
Evet.
Tekrar bu
Ortodontist gelmişken diş tellerini soralım diyorum.
ortodontide, evet, benim merak ettiğim bir şey var ayrıca. Teller tamam da bir de bu şeffaf plaklar var Orhan Hocam.
Evet, son zamanlarda evet.
Bunları da çok görüp duymaya başladık.
Bize doktor hanımdan öğrenelim onları.
Bakalım öğrenelim, şeffaf plaklardan bize biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki şeffaf plaklar özellikle son 5-6 yılda ülkemizde bayağı popüler bir hale geldi. Bunun da en büyük nedeni tamamen görünmez olmaları. Sadece işte yemek yiyeceksiniz, plağınızı takıp çıkarırken bir arkadaşınız şahit olursa o zaman sizin ortodontik tedavi olduğunuzu fark ediyor.
Anlıyor, evet.
Ondan dolayı şeffaf plak tedavileri bizim öngörümüz olarak yaklaşık bir 10-20 yıl içinde tel tedavilerinin çok büyük bir oranında pabucunu dama atacak diyebiliriz. Çünkü bir kere kolay, kullanımı çok kolay. Hastamız plağını takıyor ve tedavisine başlamış oluyor. Ama öncelikle şöyle bir süreç var. Bu hani normal ortodontik tedavide, tel tedavisinde olduğu gibi öncelikle hastamızı bir muayene ediyoruz. Ağzındaki çürükleri, köklerini, her şeyi kontrol ediyoruz. Röntgenlerini alıyoruz, kafa röntgenlerine bakıyoruz. Çenelerde bir problem var mı, bunları değerlendiriyoruz. Ardından hastamızın tedavisini planlamaya başlıyoruz. 3 boyutlu ağız içi tarayıcılarla hastalarımızın ölçüsünü kaydediyoruz. Eskiden hala daha gerçeği yapıyoruz bazı durumlarda da böyle bir macunla dişlerimizin negatif ölçüsünü alıyorduk. Şimdi tamamen artık dijitale döndük. Ağız içi tarayıcı, ultrason gibi bir cihazla dişlerinizin 3 boyutlu görüntüsünü sanal ortama biz kaydetmiş oluyoruz.
Ya ben o kaşıklardan çok rahatsızım.
Evet.
Çok memnunum bu değişiklikten.
Aynen.
Bilmeyenler için. Şöyle ağza büyük kaşıklar sokuluyordu ya. Hocam <laughs> artık yok onlar.
Artık protezleri dahi o 3 boyutlu tarayıcı ile yapmaktayız. O mide bulandırıcı kaşık ve ölçü aşamasında çöpe atıyoruz diyebiliriz.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ve Barış'a bir sorumuz daha var.
Barış'a şu kristal gençlik aşısı var, değil mi? Onu soralım, o ne? Kullanım alanları, uygulama seansları ne kadar, kaç seans? Genel bir bilgi dinlersek.
Kristal aşı da bir mezoterapidir sonuçta. Yani o içeriğindeki materyalleri ihtiva ettiği içerik nedeniyle. Ama içerisinde önemli bir materyal olan somon DNA içeriği olarak bildiğimiz polideoksiribonükleik asit ihtiva etmekte. O da yeni hücre bölünmesi sırasında, hücre yenilenmesi sırasındaki DNA'ya materyal sağlamakta ve hücre yenilenmesini bu anlamda da desteklemektedir. Çünkü vücudumuzun en hızlı turnover'ı olan bölgelerinden birisi de deri bölgesidir. İşte deriz hep ölü deri, işte o yaşlanmaya başlayan süreçte vücuttaki zamanını bitirmiş olan deri yüzeyde stratum corneum dediğimiz ince bir esasında koruyucu da bir zar gibi de davranır. Orada birikmekte ve bizim peelinglerde soyduğumuz ve cildin yenilenmesi için o bölgeden uzaklaştırdığımızda bir katmandır.
Evet.
Yine içerik olarak da niasinamid içermekte ve bu da bize cildin parlaklığını özellikle leke problemlerinde bizim elimizi güçlendirmekte. Güzel bir içeriği var. Ben kullandığım birçok hastada hem cildin sıkılaşması, çünkü bizim dolgularla da En büyük eksikliğimiz bazen cildin gevşekliğine çözüm bulamamamız. Cildin sıkılaşması noktasında da dolguları da destekleyen ve oradaki hacimleri de daha iyi gösteren, o anlamda bizim elimizi de güçlendiren bir ürün kristal aşı.
Tabii. Efendim çok teşekkür ederiz.
Ağzına sağlık Barış'cığım.
Çok çok sağ olun. Bir başka bölümde yine gelin diyorum ama programımız devam ediyor.
İnşallah.
Evet, şimdi sıra bizde. Biraz biz de bir şeyler konuşalım değil mi? <laughs> O zaman gerçekten son yıllarda oldukça popüler, Serhan Hanım da hem derneğinde yönetici olduğu hem de çok fazlaca uygulamalarının yapıldığı mezoterapi olayından bahsedelim. Mezoterapi gibi güzel bir konuyu Serhan Hocam'dan dinliyoruz.
Teşekkür ederim Orhan Hocam. Mezoterapi anlatmayı çok seviyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Mezoterapi uygulamayı da çok seviyorum.
Onu da biliyorum.
Aslında tarihçeye bakarsak mezoterapi çok yeni bir uygulama olmamakla birlikte medikal estetikte ve estetik uygulamalardaki yerini yeni hak etmeye başladı. Neden şimdi daha keyifli anlatıyorum? Çünkü bundan 20 sene önce biz yine mezoterapi uyguluyorduk ama cilt yenilemedeki ve gençleştirmedeki varlığı bu kadar kabul görmemişti. Yani bu kadar acaba işe yarıyor mu gibi bir kaygıyla yaklaşıyordu bazen meslektaşlarımız bile. Ancak bugün için mezoterapinin cildin kolajen sentezini arttırdığı, nemini arttırdığı, ince kırışıklıklarını tamir ettiği, hatta biraz önce konuştuğumuz gibi ligamanları yani yüzü yukarı doğru asan bağları kolajen açısından desteklediği için o gençlik üçgeni dediğimiz üçgene bile destek olduğu, yüzü derleyip toparladığı, sıkılaştırdığı artık kaçınılmaz bir sonuç. Yani biz bunu kabul ettik. O yüzden estetik amaçlı cilt yenileyici, ligaman tamir eden, lekeleri tedavi eden estetik amaçlı yaptığımız mezoterapileri biraz daha ön plana alarak anlatmak istiyorum. Yoksa mezoterapi çok geniş bir konu.
Kesinlikle.
Bizler daha çok kozmetik amaçlı, dışarıdan görünen kozmetik sorunları tedavi etmek için kullanıyoruz ve elbette ki en sık olarak cilt gençleştirmek için. Yani kolajeni tetiklemek için kullanıyoruz. Niye bu kadar önemli bu kolajen? Niye? Çünkü kolajen <laughs> yok, evet.
Daha önemli bir şey var mı acaba cilt için?
Son yıllarda onun da değerini iyice anladık.
Dünyadaki hava su gibi kolajen ciltte.
Değil mi? Tam olarak öyle. Çünkü 20'li yaşların neredeyse başından itibaren, 24 yaşından itibaren kolajenimiz azalmaya başlıyor. 40'lı yaşlar ve özellikle 50 yaşlar sonrası %7 oranında her yıl azalmaya başlıyor.
Yarısı gidiyor.
Kolajeni erken dönemlerde tetikler, yani 30'lar ve 40'larda çalışmasını güçlendirir, artmasını sağlarsak,
Erken başlamak lazım biraz. Çok doğru.
evet, orta yaşlarımızda çok daha estetik, genç ve iyi görünmeye devam edebiliyoruz. Bu yüzden kolajeni tetikleyen bir takım enjeksiyonlar, yani mezoterapi ürünlerini kullanmak ve mezoterapi tedavileriyle 30'lardan itibaren cildimize yatırım yapmak çok değerli. Mezoterapide seanslar var. Neden bunun üzerinde durmak istiyorum? Bir kerecik yapılmıyor.
Çok fazla. Eskiden çok seans vardı.
Evet, şimdi birazcık daha az ama yine de bir kerecik, hocam bir kere yapın gideyim.
Şimdi bence daha iyi.
Olmuyor efendim. Nasıl sağlıklı beslenme?
Beslenme gibi.
Evet. Nasıl sağlıklı beslenme programına, egzersize düzenli olarak gitmeniz
Bir gün yiyeyim, bir hafta tok kalayım, olmuyor. Onun gibi bir şey.
olmuyor efendim. Böylece doğal olmak, aslında esas kelime bu, altını çizelim. Doğal olmak ama genç görünmek gibi bir isteğiniz, bir kaygınız varsa işte tam olarak bunun karşılığı belli aralıklarla tekrarlanarak yapılan mezoterapi enjeksiyonları olacaktır. Şimdi geldik Orhan Hocama. Benim size bir iki sorum var efendim.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Harika bir mezoterapi sunumu oldu.
Rica ederim efendim. Teşekkür ederim. Ben size biraz dolgulardan sorular sormak istiyorum.
Olur.
Şimdi dolguları konuştuk. Dolguları yüzün her yerine yapabiliyoruz. Ancak üst yüz bölgesi dediğimiz bu şakaklar Orhan Hocam boşaldığı zaman yüzümüz daha mı yaşlı görünüyor ya da bakışlarımız mı değişiyor? Bize biraz anlatır mısınız şakak dolgusunu?
Şimdi tabii cilt elastikiyeti azaldıkça ve buradaki yağ petleri de aşağı doğru sarktıkça özellikle kadınlarda daha çok menopozdan sonra da dikkat çeken kemik kaybının da ile birlikte bu şakak dediğimiz bölgede ciddi kayıplar oluyor. Bununla birlikte yüz aşağı doğru sarkıyor ve yine göz kapakları sarkıyor. Biz genelde bu dolgu popüler olduktan sonra bu dolguyu bu bölgeyi doldurarak ve özellikle şu alt yüzü ve orta yüzü yukarıya çekmesinde yararlanmak için değerlendiriyorduk. Bu şekilde hastanın şakağı da dolduğu zaman daha genç, daha dinamik bir görüntü oluşuyor. Beraberinde de bu dolgu işleminde hekim arkadaşım mutlaka yüzü gererek bunu yapmasında fayda var. Yani burası aslında sıvı yüz germenin başlatılabileceği bir alan. Dolayısıyla orayının çöküntüsünü doldururken o bölgedeki yaptığımız bu olay orta yüzü alt yüzünde hafif yukarı çekiyor. Fakat son zamanlarda özellikle bir süredir kaş düşüklüğü de çok fazlaca problem ve insanlar bunlardan çok genç yaşlarda ameliyat olabiliyor. Bu yaptığımız dolgu uygulamalarının belli tekniklere dikkat edersek bununla kaşımızı da kaldırabiliyoruz.
Bak bu çok önemli.
Evet ve bu doğallığını da bozmuyor. Bir ip uygulaması gibi hasta için daha zor değil. Dolgu uygulaması hepsinden daha kolay veya bir ameliyat gibi, cerrahi gibi riskleri yok. Ondan sonra cerrahi gibi zorlukları yok. Dolayısıyla cerrahiye çok iyi alternatif ama çok ileri ve sıkıntılı vakalarda cerrahinin yerini hiçbirisi kurtarmıyor.
Mutlaka.
Dolayısıyla daha iyi bir kaş hattı, orta yüzümüzün özellikle daha gergin görünmesi ve buradaki çöküntünün de düzelerek daha genç ve dinamik görünmemiz buraya yapacağımız şakak dolgusuyla düzeltilmesi mümkün.
Bana en sık gelen sorulardan bir tanesi de eminim de size de öyledir. Kaşlar. Kaşlara nasıl olumlu etkisi var?
Şöyle tabii ki normalde kaşların belli mesafede kalkık olması, göz kaş aralığının birazcık açık olmasını istiyoruz ama yaşla beraber kaşlar düştükçe ve üst göz kapakları üzerine kapandıkça kişiler daha yaşlı görünüyor.
Burada bizim yapacağımız bu uygulama kaşı biraz yukarı çeker, hafif göz kapağını da düzeltebilir. Ameliyatlık değilse tabii. Dolayısıyla daha iyi bir bakış ve daha genç bir görünüm sağlar. Dolayısıyla kaş kaldırma için de çok ileri geç kalmış vakalarda değil, özellikle genç ve orta yaş hastalarda oldukça iyi sonuçlar olduğunu söyleyebiliriz. Yani dolguyu bu bölgede kullanıyoruz.
Kaş kaldırmada şakak bölgesinin dolgusu etkili. Özellikle de diyorsun buradan başlayınca aşağıyı da yukarıya doğru bir miktar toparladığı için çok kullandığımız, uyguladığımız
Oldukça. Evet. Dolguyu doğru hatta ve doğru dozda ve doğru daha kaliteli dolgular kullanırsan bir miktar yüz germe de sağlayabiliyorsun.
sağlayabiliyoruz. Şimdi kemikler yüzümüzün hoş ve çekici görünmesini sağlayabiliyor.
Evet.
Ama yumuşak doku tabii biraz daha erken yaşlanmaya ve kendini bırakmaya başlıyor.
Tabii ki. Kemik de eriyor zamanla.
O zaman
Menopoza varmadan kadınlarda kemik eriyor. Erimesi başlıyor. Erkeklerde bile menopoz olmadan erkeklerde de ciddi kemik kayıplarını 50 yaşından sonra özellikle hissedebiliyoruz.
görebiliyoruz.
Dolayısıyla erkek de dahil ama özellikle bayan hastalarda bu şakak dolgusu çok çok işe yarıyor. Ve kaşı da kaldırarak o daha iyi bir görüntü sağlıyor. Çünkü çok ileri yaşta da botoks işe yaramıyor.
Bir de bu önemli nokta var ki çok ileri yaşlarda birinci sırada botoks çok da işe yaramayabiliyor.
Evet. Yani 70-80, yani şöyle 70, yani bir gerçek bak, bunu artık hastalara da anlatmamız lazım.
<laughs> Bunu da bilmek gerekiyor. Evet, evet söyleyelim. Evet, dürüstçe.
Yani 70-80 yaşında geliyor hanımefendi ve botoks yaptığın zaman inanılmaz bir sonuç bekliyor. 30 yaşındaki kadının sonucunu bekliyor. Yani böyle bir dünya yok.
Peki o zaman burada
Bunu bilmeleri lazım. Yani her yaşın bir sonucu, yapılan uygulamanın her yaşa göre bir farklılığı var.
çok haklısın.
Dolayısıyla yani yaşımızı bileceğiz, cinsiyetimizi bileceğiz, şikayetimizi derinliğini bileceğiz. Ona göre beklentimizi söyleyeceğiz hekimimize. Hekimimiz de en doğru işlemi yapacak. Senin gibi.
Çok teşekkür ederim. Buradaki herkes gibi, stüdyomuzdaki konuklarımız gibi, sizin gibi elbette ki öncelikle bu konuda yetkili hekime ulaşacaksınız. Her alanda olduğu gibi. Sonra da kendinizi ona bırakacaksınız. En doğrusunu sizin için planlayacaktır.
Bu kadar.
Biz burada bilgilendirmek için varız ama ötesinde değil mi? Hekimimize teslim olacaksınız. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Bir başka bölümde
Teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
yine gelin efendim. Yine bekliyoruz.
İnşallah.
Her zaman bekliyoruz.
İnşallah.
Sevgili izleyiciler, birçok yaşının daha sonuna geldik. Bugün yine programımız su gibi aktı.
Evet, çok güzel geçti.
Bir başka bölümde buluşuncaya dek.
Sağlıkla yaşayın, çok yaşayın.